İyi akşamlar, altmış dakikaya hoş geldiniz. altmış dakikada bana eşlik edecek ilk konuğum yanı başımda açılışta da gördünüz Yalçın Dorman, S G M Lojistik Direktörü. Yalçın Bey hoş geldiniz.
Merhaba Zeynep Hanım, hoş bulduk.
Şimdi sizin sektörü de çok yakından ilgilendiren bir küresel ortam içindeyiz. Dolayısıyla yakından takip ettiğinize eminim.
Evet.
E, bu taraftan başlayalım. Bir tarife e, savaşı manzarasını takip ettiğimiz bir süreçteyiz. Beklenenden çok daha sert gelen, hani e, burada e, negatif beklentiler içinde olanların beklentilerini dahi aşan bir e, tarife sistematiğini hayata geçirdi e, Donald Trump. Şimdi tabii buna verilen cevapları takip ettiğimiz bir süreçteyiz. E, işte e, mütekabiliyet tarafının işlediğini görüyoruz.
Evet.
E, misilleme tarafının daha doğrusu. Bir yandan hani Avrupa'nın sıkça dile getirdiği müzakere e, telaffuzu var. Ama Çin de diyor ki ya ne kadar üstüme gelirseniz ben de aynı şekilde karşılık veririm. Her ne kadar Trump anlaşmaya can atıyorlar dese de gördüğümüz Çin'in de e, yani kendi, evet kaslarını kullanmaya devam edeceği şeklinde.
Durmayacak.
Dolayısıyla şimdi siz sektör olarak manzaraya baktığınızda nasıl bir analiz yapıyorsunuz? Önce küresel olarak analizi merak ediyorum. Türkiye ayağını konuşuruz.
Evet. Tabii sonuçta bir yerde ticaret varsa biz bizim açımızdan bir taşıma gerçekleşiyor.
Hı hı.
Şu an Amerika eksenine baktığımız zaman Amerika yaklaşık on dört trilyon dolarla, pardon, dünya ticaretinin yüzde on dördünü gerçekleştiriyor.
Hı hı.
O da yaklaşık üç buçuk, üç buçuk trilyon dolara denk geliyor. E, ve şu anda dünyadaki yetmişe yakın ülkeye vergi koymuş durumda. E, bu ülkelerin bir kısmı Amerika'yı ziyaret etmeye başladı bu noktada karşılıklı anlaşma yapabilmek için. Burada en dik duran Çin, bana göre de en çekingen duran Avrupa Birliği. Yani şu ana kadar hiçbir şey yapmadı Avrupa Birliği. Sadece bir takım ılımlı konuşmalar yapıyorlar. Hatta Avrupa'daki bazı yayın kuruluşları tarafından da Avrupa Birliği eleştiriliyor bu noktada. Amerika'nın ithalatına baktığımız zaman aslında Amerika ithalatının en büyük kısmını Avrupa Birliği'nden yapıyor. Yaklaşık ithalatının yüzde on sekiz buçuğu Avrupa Birliği'nden geliyor. Bunun yanında daha sonra Meksika ve onun akabinde de Çin'den. Çin'in Amerika'nın ithalatındaki oranı yaklaşık on üç nokta dört. Burada en çarpıcı bizim açımızdan bizim Amerika ihracatımız ya da onların bizden ithalatı toplam ithalatların binde beşi sadece ne? Yani on sekiz milyar dolara denk geliyor bu. E, Türkiye açısından e, vergi oranlarının yüzde onda kalmış olması aslında bir taraftan ciddi bir e, pazar edinme açısından e, katkı sağlayabilir. Bu da taşımaları olumlu etkileyebilir ama bunun tabii olumsuz olacağı bazı noktalar da var. Dediğim gibi en büyük aslında Amerika'nın ithalat yaptığı yer Avrupa Birliği, Türkiye'nin de en büyük ihracat yaptığı yer Avrupa Birliği.
E, doğal olarak Avrupa Birliği bizden aldığı bir takım e, yarı mamulleri ya da e, ham maddeleri kullanarak Amerika ihracat yapıyor. Yani Amerika ile olan ticaretlerin düşmesi bir taraftan aslında Türkiye'nin de Avrupa Birliği'ne yapmış olduğu ihracatların düşmesi anlamına geliyor. Öbür taraftan bizim için en önemli sektörlerden birisi olan hazır giyim ve konfeksiyona baktığımızda yine bizim en büyük pazarımız Avrupa Birliği'ydi ama biz iki bin yirmi dört yılında yirmi üçe göre yaklaşık yüzde altı buçuk oranında bir pazar kaybettik ve orada on nokta sekiz milyar dolarlara kadar düştü ihracatımız.
Evet, orada azalma var. Burada P M I verilerinde de oraya baktığınızda yeni ihracat siparişleri de daralma bölgesinde aşağı yönlü duruyor.
Düşüş devam ediyor. Şimdi bizim on nokta sekiz milyar dolar ihracat yaptığımız yerde Çin yaklaşık otuz sekiz milyar dolar, Bangladeş'te on sekiz on dokuz milyar dolar ihracat yapıyor e, şeye, Avrupa Birliği'ne.
Hmm.
Amerika'nın Uzak Doğu ve Asya ülkelerinden hazır giyim tekstil ithalatı yaklaşık yüzde yetmiş iki oranında ve elli sekiz elli dokuz milyar dolara denk geliyor. Şimdi oraya getirmiş olduğu tarifeler işte kırk altılar, kırk sekizler, Çin'e şimdi yüz dört belki akşam yatacağız, sabah kalkacağız. İşte Çin seksen dörde çıkardığı için Trump ben yüz elli dörde çıkardım diyecek. Bir taraftan bu Türkiye için aslında çok ciddi bir pazar söz konusu. Ee, oradaki elli sekiz milyar dolardan Türkiye pay alabilir. Ama burada aslında gözden kaçmaması gereken bir konu var. Şimdi bizim yüzde on oranımız yanında Fas'ın ve Mısır'ın da oranları yüzde on. Ve Türkiye'deki bazı üreticilerin bile biz Mısır'a gittiğini biliyoruz. Yani oradaki işçilik daha ucuz olduğu için.
Mısır'ın serbest ticaret anlaşması vardı değil mi Amerika'yla?
Mısır'ın Amerika ile S T A'sı var, doğru. E, Türkiye'nin S T A'sı yok Amerika ile. O yüzden e, Mısır aslında bizden daha avantajlı. Fas, Tunus bana göre bizden daha avantajlı. Yani ben bizim lokomotif sektörlerimizi aslında dikkate alıyorum. Zaten o, binek arabada yüzde yirmi beş vergi herkese koydu. Biliyoruz Trump. Onun yanında kimya sektörünün bu e, değişimde şöyle bir faydası söz konusu olabilir. Şimdi dolar zayıflarsa ve euro güçlenirse bizim e, kimya sektörünün en büyük pazarlarından bir tanesi Avrupa Birliği. Orada Türkiye'nin rekabetçiliği artabilir ve yine lokomotif sektörümüz olan kimya sektörünün Avrupa'ya ihracatları ve taşımaları da buna paralel artabilir. Ama genel olarak bütün bu e, vergilere baktığımız zaman dünyada bir resesyon olacağını çok net bir şekilde görebiliyoruz. Yani emtia fiyatlarının düşeceğini görüyoruz. Mesela petrol fiyatını takip ediyoruz. Şu an demin ekrandan baktım altmış nokta beş dolar.
E, verdim ben, evet. E, söyleyeyim hemen size de.
E, dört yılın en düşük En düşük yerinde şu anda.
Brent altmış elli birde.
Yani dün motorine bir indirim geldi.
Bir de yani burada mesela Goldman'ın bir hayli tabii e, kötümser senaryolar noktasında kırka kadar gider analizini gördüm ben.
yirmi küsür dedi. kırk, kırk mı demiştim?
Ama tabii bu en kötümser senaryolar başlığının altındaydı.
Tamam, worst case. Olabilir. Yani üretimi de eğer sıkarlarsa e, talep de düşeceği için aslında tabii e, Yakıt fiyatının düşmesi, ham petrolün, Brent fiyat, Brent'in fiyatının düşmesi aynı zamanda taşıma maliyetlerini de aşağı çekiyor. Ama zaten şu da var, Amerika'da şu an çok garip şeyler oluyor. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri e, ticaret temsilciliği şöyle bir öneriyle geldi Mart ayında. Dedi ki Çin'de üretilmiş ya da Çinli armatörler tarafından yapılan gemiler Amerika limanlarına uğrarsa bir buçuk milyon dolar para alalım dediler. Şimdi dünyadaki konteyner gemilerin yüzde otuzu Çin'de üretiliyor. Dökme yük gemilerin de yüzde ellisi Çin'de üretilmiş şu ana kadar. Yani bu aslında Türk armatörlerini de etkileyecek. Çünkü Türk armatörlerinin filosunun yüzde doksanı yabancı bayraklı ve bunların birçoğu Çin'de üretilmiş gemiler. E, düşünün yani Türk gemileri Amerika'ya gidecek, Çin'de üretilmiş olduğu için bir milyon, bir buçuk milyon dolar civarında her seferinde limana bir işletme ücreti ödeyecek. Bu navlunları yukarı çekecek. Yani Trump şu anda gerçekten dünyayı inanılmaz bir kaotik duruma sürüklemiş durumda. E, enflasyon yükselecek, bu kaçınılmaz bir şey. Üretim düşecek, yatırımlar düşecek. Bunların hepsine baktığımızda pazar kaymaları söz konusu olacak. Yani bizim güçlü olduğumuz pazarlara uzak doğulu firmalar, işte Asya firmaları mutlaka fiyat savaşlarıyla girecekler ve bu bizi çok olumsuz etkileyecek aslında tabii ki.
Tabii yani Amerika'ya giremeyen başka pazar arayışlarına girecek.
Yani en çok da Avrupa Birliği'nde bizi vuracaklar diye düşünüyorum. Çünkü bizim en büyük pazarımız orası.
Peki bu az önce söylediğiniz daha hayata geçmedi ama değil mi? Çin e, gemilerine yönelik.
Ee, Nisan ayında karar verilecek. Bu öneri olarak getirildi ama Nisan ayı içinde karar verecek ama şu an alınan kararlara bakarsanız bu karar hatta daha yüksek de çıkabilir yani.
Bu da geçebilir tabii. Hı. Peki şimdi biraz e, yani fiyatlamalar üzerinden de gidelim o zaman bu söyledikleriniz ekseninde. Şu an baktığımızda konteyner endeksinde e, bir miktar yukarı yönlü hareket vardı minik de olsa ama hani yatay pozitif diyebileceğimiz bir hareket herhalde.
Çok minör bir, evet. A,
E, Baltık Kuru Yük Endeksi aşağı yönlü gitmeye devam ediyor gördüğüm kadarıyla.
aktarayım hemen. Ee, şu anda e, Dünya Konteyner Endeksi her perşembe günü açıklanıyor.
Hı hı.
Geçen perşembe yapılan açıklamada yüzde iki yukarı gittiğini gördük. iki bin iki yüz sekiz dolar mertebesinde kırklık bir konteyner için kompozit endeks.
Hı hı.
Ama şöyle enteresan bir şey de oldu. Bu kompozit endekste sekiz tane farklı rota var. Bu rotaların içinde mesela Şangay'dan New York'a, Şangay'dan Los Angeles olan navlunlarda yüzde sekiz ile on arasında artış olduğunu gördük. Yani Çin'den Amerika olan navlunlarda bir yükseliş söz konusu ama overall'a baktığımız zaman yüzde ikilik bir artış söz konusu son bir haftaya göre. Ama yılbaşına göre de yüzde kırk üç geri geldi. Yılbaşına üç bin dokuz yüz mertebesindeydi. Yani bunu da unutmamak lazım ve e, işte iki Nisan'da yapmış olduğu açıklamalardan dolayı Trump'ın işte yarın açıklanacak endeks biraz daha aşağı gelebilir.
Hı hı.
Baltık Kuru Yük Endeksi aslında yıla iyi başlamıştı. Yani iki bin yirmi beşin başında bin yirmi beş mertebelerindeydi. bin altı yüz yetmişleri kadar gördü. Ama yine iki Nisan'dan bugüne yüzde on beşlik bir düşüş var Baltık Kuru Yük Endeksinde. Dünyada ciddi bir e, endişe yaratıyor bu resesyon beklentileri. Yani ticaret taşıma düştüğü anda bu da doğal olarak endekslere yansıyor.
Ciddi bir gerginlik var yani.
Anladım. Şimdi peki, şimdi bir yandan da hani sizin sektör açısından jeopolitik eksenin nasıl gideceği de kritik önemde. Yani zaten bu tarife savaşının bir ayağı da geliyor jeopolitik gelişmelere de dayanıyor yani.
Evet.
Hani ikili ilişkilerin ön planda olduğu bir süreç. Tabii şimdi yani Ukrayna tarafının ne olacağı, Orta Doğu'nun sakin kalıp kalamayacağı, bunlar kritik önemde. Ama bir yandan da baktığımızda hani ikili ilişkiler ekseninde de Amerika-Türkiye cephesinde e, gayet pozitif bir havada var. E, biraz da bu açıdan bakarak e, oradan sektörün alabileceği etkiyi nasıl okumak lazım?
Evet.
Yani, e, ora, yani daha doğrusu şunu sormaya çalışıyorum. Şimdi az önce sizin çizdiğiniz bir tablo var. Riskleri de telaffuz ettiğiniz, yani Avrupa üzerinden özellikle gelebilecek bir baskı var.
Evet.
Fiyatlar üzerinde zaten baskıyı takip ediyoruz bu süreçte. Jeopolitik burada e, baskıyı arttırıcı e, bir başlık olarak mı hesaplanıyor yoksa bir miktar kompanse edici olabileceği mi düşünülüyor? Ne, düş- ne dersiniz?
Bence şu anda hiç kimse jeopolitik durumla ilgilenmiyor.
Hmm.
Şu an dünyada tek dikkat edilen veya gündemde olan şey Trump'ın bu koymuş olduğu tarifeler.
Tarife.
Gerçekten daha önceki programlarda hep jeopolitik gelişmeleri konuşuyorduk ama şu an ne var derseniz işte yarın Amerika ile Rusya Türkiye'de buluşacaklar.
Hı hı.
Bir toplantıları var.
Evet.
İşte Amerika İran'la Umman'da bir toplantı yapacak. Gazze'yi ne yapacağını şu an bilmiyoruz. Orası bir soru işareti, yani Gazze ne olacak? Olay Grönland, işte Panama kanalı, ondan Meksika Körfezi, sonra Gazze derken nerelere geldi? Yani bunların hepsi e, enteresan başlıklardı. E, Putin'le çok samimiler şu anda inanılmaz bir şekilde. E, Zelenski ile neler yaşadıklarını hep beraber televizyonda seyrettik. Sonra tekrardan Zelenski döndü Amerika'ya yüzünü. Yani şu an o tarafta aslında belirsizlikler var bakarsak. Ama mesela nasıl anlaştığı noktasında çok net bilgiye sahip değiliz yani. Çünkü buradaki en önemli konu Ukrayna'nın yeniden yapılanması, işte Suriye'nin yeniden yapılanması. Yani Suriye ile alakalı da basında çok fazla aldığımız bir bilgi yok yani göremiyoruz onun tekrardan inşasıyla ilgili ve Gazze'de tekrardan bir soru işareti.
Anladım. Peki tüm bu görünümde e, yani ne kadar, şimdi belirsizlik çok yüksek. Dolayısıyla nasıl bir hesap yapabiliyorsunuz? Daha doğrusu yapabiliyor musunuz? Yani belli beklentileri önünüze koyabiliyor musunuz? Yıl sonu nasıl gelir? Yani ilk çeyrek sonuçlarına da baktığınız zaman hani oradan size yansıyan e, iş hacmine baktığınız zaman devamına ilişkin beklenti sizde nasıl şekilleniyor?
Ee,
E, yani risk hesabını, e, marjını biraz genişlettiniz mi onu merak ediyorum.
dün bir yazı okudum e, yurt dışından bir makaleden. iki bin yirmi üç yılında seksen sekiz bin tane lojistik şirketi iflas etmiş dünyada.
Hmm.
iki bin yirmi dörtte bu sayı on bin olarak gerçekleşmiş ama iki bin yirmi üçte mutlaka pandeminin etkileri vardır.
Benim çevremden görüştüğüm, konuştuğum sektör temsilcileri iki bin yirmi beş kötü yaşanacak, geçecekti ama bu kadar kötü, kötü olacağı beklenmiyordu. Yani kötü bir sene başladı bizim için. Tabii buradaki e, en büyük etkilerden biri belki de işte on dokuz Mart'ta ülkede yaşanan gelişmeler. Çünkü o bir taraftan borsayı olumsuz etkiledi, bir taraftan e, dövizi bir anda yüzde on bir, yüzde on iki mertebelerinde yukarı çıkardı. Sonra tabii geri gelmeler oldu. Böyle bir ortamda şu an Avrupa Birliği ile Türkiye'nin ilişkilerinin çok iyi olduğunu söyleyemeyiz. Yine ben tabii basından takip ettiğim kadarıyla söyleyebiliyorum. Çünkü bir takım toplantıları iptal ettiler. Siz de takip etmişsinizdir belki. Türkiye'de yapılacak bir toplantı vardı on üç on dört Nisan'da. Onu da iptal ettiler. E, o toplantı da gerçekleşmeyecek. E, bu eksende bizim onlarla sürekli müzakere halinde olduğumuz vize konusu vardı. E, bu konunun daha da sıkıntıya gireceğini düşünüyorum ben kendi adıma.
Öyle mi?
Zaten yol, yol alamıyorduk zaten ama şu an e, Avrupa Birliği, e, yine okuduğum makalelerden söylüyorum bunu, e, Türkiye'yi ekonomik iş ortağı olarak görme penceresinden biraz çıkmaya başlamış. Yani Türkiye'de yaşanan olaylardan dolayı siyasi gelişmeler ve onların gözünden e, demokrasi veya hukuk açısından yaşanan şeylerden dolayı bunları referans gösteriyorlar sadece de.
Ama bir yandan da Türkiye'nin e, özellikle savunma sanayinin ekseninde Avrupa'yı besleyebilecek ülke olarak da öne çıktığını görüyoruz.
Şimdi bizim, yani ben çok hakim olduğum bir konu değil ama size şunu söyleyebilirim. Evet, Türkiye'nin savunma sanayi gelişiyor ama baktığımız zaman Türkiye'nin iki bin yirmi dörtteki ihracatının yüzde, yani kilo başına değeri bir nokta kırk iki dolara düşmüş. iki bin yirmi üçte bir nokta kırk sekiz iken biz biraz low profil üretim yapıyoruz. Doğru, var bir savunma sanayimiz. Çok iyi firmalarımız var. Özellikle Aselsan mesela son birkaç hafta içinde sürekli yeni anlaşmalar imzaladığı açıklandı. Biz T İ TUSAŞ'ı ziyaret ettik. Mükemmel bir e, fabrika, organizasyon. E, ama genel olarak baktığımızda yani e, biz F otuz beşleri alamadık. İşte S dört yüzler alındı, nerede bilmiyorum. Yani bu bir, bir, bir takım, bir takım sıkıntı ama işte bunlar etkiliyor sonuçta.
O Amerika ile olan meseleler ama.
Yani Avrupa Birliği Türkiye'nin...
Ama ya Avrupa-Amerika arasında da şimdi başka bir denklem var. Zaten tam da bu iklimden ötürü yani e, konuşulan analizler ya daha doğrusu öne çıkan analizler şöyle belirginleşiyor. E, Amerika-Ankara hattında belki de hiç olmadığı kadar pozitif bir hava var.
Evet.
E, Avrupa Birliği Ankara hattında da yine e, özellikle Amerika A B hattındaki kırılmadan dolayı ve hani birliğin daha farklı ittifaklara ve farklı işbirliklerine ihtiyaç duymasından dolayı ve hem iş yapma biçimleri hem bunca yıllık e, İ T K K'da olsa aksayarak da ilerliyor olsa e, Yani bir e, ilişki biçiminin olması hem ticari olarak hem e, siyaseten e, ilişkinin sürdürülüyor olması. Çünkü yanı başımızda e, bir pazar, ana pazar, yani Türkiye ile e, hacmin güçlü olduğu, sistemin entegre olduğu bir görünüm var.
Doğru.
Dolayısıyla pek çok sektör analizinde de mesela e, bu olayların öncesinde de vardı. Hani beklenti aşamasındayken daha hani Türkiye'nin bu anlamda hani Avrupa entegrasyonu noktasında da orada bir takım meseleler öne çıkıyor ya, yani sektörlerin entegrasyonu noktasında. Ee, ilk sırada bir seçenek olarak telaffuz, mesela kimya sektöründe gibi.
Evet.
Bunlar da ortaya çıkıyordu.
Ama biz çok güçlüyüz. Bakın biz otomotiv, kimya, yani bunlar sonra da üçüncü sırada hazır giyim bizim zaten en güçlü olduğumuz sektörler. O yüzden Avrupa'da da fazla satabiliyoruz ama az önce söyledim. Yani bizim Avrupa'ya ihracatımız on nokta sekiz milyar dolarken Bangladeş on dokuz milyar dolar ihracat yapıyor Avrupa'ya hazır giyimde. Çin otuz sekiz yapıyor. Avrupa yanı başımızda. Navlun maliyeti arasında ve transit sürelerde çok ciddi avantajımız var. Avrupa bizden pandemide çok güzel faydalandı. Ama pandemi bittikten sonra navlunların da düşmesinden dolayı, navlunların da aşağı gelmesinden dolayı tekrardan yüzünü onlar farklı pazarlara döndü. Ve bizim için bence en önemli e, risk ülkelerinden bir tanesi Mısır. Yani Mısır'ın da Avrupa Birliği'yle S T A'sı var. E, bizim gümrük birliğimiz var. Ama ona rağmen yine de e, ben Avrupa Birliği'nde e, biraz kan kaybedebileceğimizi düşünüyorum eğer bu vergiler bu şekilde devam ederse. Çünkü oraya yönelecek.
Yani şu eksenden bakarak söylediğinizi anlıyorum. Yanlışsam düzeltin lütfen. Hani Avrupa Birliği en nihayetinde e, bu tarifelerin etkisiyle kendi içinde de bir daralma yaşayacaksa doğal olarak talebi de düşecek üzerinden bir analiz yapıyorsunuz.
E, ta-, tabii matematiksel olarak öyle.
Tamam, orada onu...
Ama şu da var, yani bir taraftan o, bir taraftan da Avrupa, Amerika'da pazar kaybeden ülkeler, işte yüzde kırk altı, kırk dokuz, yüz beş vergi alan ülkeler agresif fiyatlarla Avrupa Birliği'ne daha çok satış yapmaya çalışacaklar.
Hı hı. Ha, onlar da evet, yani bu bu bir aşaması tabii, bu olabilir, bilmiyoruz.
Asıl, asıl konulardan bir tanesi o. Evet.
Yani işte bu bir e, senaryo, bir ihtimal. E, bir diğeri de işte diğer taraftan özellikle güvenlik işbirliği ekseninde gelişen ilişkilerin bu tarafta da bir pencere açabileceği ihtimali de e, konuşuluyor. Bakalım hangi senaryo hayata geçecek, yaşayıp göreceğiz.
Hayırlısı bakalım.
Ben son olarak az da bir vaktimiz e, kaldı. E, Bir konferans gündeminiz var.
Evet.
Ona da kısaca değinelim isterseniz. E, Ne gündeme gelecek ortam bu kadar karmaşıkken?
Tabii ki yedi Mayıs'ta Tedarik Zinciri Yönetimi Derneği TEDAR'ın Q N B Kristal Kule'de bir konferansı olacak. Ben de derneğin yönetim kurulu üyesiyim. Burada geleceğin lojistik trendlerini ve tedarik zinciri trendlerini konuşacağız. Sektörün tüm paydaşlarını, eğer zamanları varsa yedi Mayıs'ta Q N B Kristal Kule'ye bekliyoruz. Misafirimiz olsunlar diyelim.
Peki, çok teşekkürler Yalçın Bey. Sağ olun katıldığınız, vakit ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Kısa bir araya gidelim. Ben Yalçın Bey'i uğurlayıp geri geleceğim.